Merhaba, SpaceClaim eğitim filmlerinde şimdi de Prepare bölümünü inceleyeceğiz. Prepare bölümünde Define, Remove, Beams diye bölümlerimiz var. Bu da gene katı model onarımı için kullandığımız bölüm diyebiliriz. Şimdi bakın parçamız var burada. Parçamızın ortasında bir boşluk var. Boşluktaki parça oluşturmak için ne yapmam lazım? İşte şuraya sketch açıp buradaki çizgileri alıp hattı alıp katı model oluşturabilirim. Veya bunun daha kolayı Volume Extract. Volume Extract'la da yer belirtiyorum sadece. Çizgi olarak belirtiyorum. Çizgileri seçiyorum. Birinci çizgim ve en alttaki çizgim. Buradan buraya kadar oluşturacağım diyorum. Ve onay verdiğimde bakın parçamızı, içeriden gelen parçayı oluşturuyor. Bunu kapatayım. Bakın parçamız burada. Ve ayrı bir klasör açmış oluyor. Component açmış oluyor. Ve farklı bir yerde kullanabilirim. Open Component dedim. Bakın bu şekilde kaydedip ayrı bir yerde kullandım. Bu dediğim gibi daha çok kalıpçıların kullandığı, kalıp model oluşturmak için kullandığımız komutumuz. MidSurface var. Bu da parçanın orta yüzeyini oluşturmak için kullanıyoruz. Geldim tıkladım. Diyorum ki şu yüzeyden ve şu yüzeyden referans alarak ortasında 0.1 0.01 toleransla oluştur diyorum. Ve onay verdiğimde bakın tam ortasından geçen yüzeyi oluşturdu. Yani kesitini oluşturmuş oldu. Gene bu da ayrı bir component olarak aldı ve Open Component dediğimde ayrı bir yerde açıp kullanabilme imkanı sunar bize. Ve bakın parçamız şimdi burada içerisine kaydetti. Bu volümü de yani katıyı da aynı şekilde kaydetti. MidSurface'de aynı şekilde kaydetmiş olduk.